Arda Güler, Real Madrid kariyerinde ikinci kez bir maçta iki gol attı. Eflatun Beyazlar'ın Deportivo Minera'yı yendiği maçta milli futbolcu formasını da rakibinin talebi üzerine takas etti.
Hola madridistas, soy muy feliz por la victoria y por mis goles a la Madrid.
Arda Güler iki gol attığı maçın ardından Real Madrid taraftarına böyle seslendi. Eflatun Beyazlılar İspanya Kral Kupası son 32 turunda Deportivo Minera'yı 5-0 yendi. Deplasmandaki maçta Arda Güler 28 ve 88. dakikalarda gol sevinci yaşadı. Milli futbolcu Real Madrid'deki ilk dublesini geçen sezon La Liga'da 4-4 biten Villarreal maçında yaşamıştı. Deportivo Minera'dan Omar Pedromo devre arasında Arda Güler'den formasını istedi. Genç yıldız da bu teklifi geri çevirmedi. Real Madrid'in diğer gollerini Valverde, Camavinga ve Modric attı. As gazetesinin manşetinde de bugün Arda Güler var. Real Madrid Süper Kupa'ya tam gaz gidiyor. Arda Güler yakaladığı fırsatı iki golle değerlendirdi ifadeleri kullanıldı. Real Madrid'in sıradaki hedefi İspanya Süper Kupası. Suudi Arabistan'daki organizasyonun yarı finalinde Real Madrid Mallorca ve Barcelona Atletik Bilbao maçları oynanacak. Kupa pazar günü sahibini bulacak.